Merhaba çocuklar. Bugün çevremizi korumak, dünyamıza iyi bakmak için neler yapabileceğimizi konuşacağız. Yanımda çok tatlı bir konuğum var. Karşınızda doğa dostu Suzy.
Hey çocuklar, ben Suzy, geri dönüşüm kahramanıyım. Çöp değil, çözüm üretirim.
Suzy, o halde geri dönüşüm nedir? Bu sorunun cevabıyla başlayalım mı?
Tabii ki size geri dönüşünü büyük bir zevkle anlatacağım. Geri dönüşün, çöpe atacağınız her şeyi tekrar kullanabilmek, başka bir şeye dönüştürebilmek için ayırmak demektir. Örneğin, kullanılmış bir plastik şişe yepyeni bir kalem kutusuna dönüşebilir.
Oo, harika anlattın Suzy. Peki öyleyse neden geri dönüşüm yapmalıyız?
Çünkü dünyanız tek. Geri dönüşüm yapmazsak çöpler doğanızı kirletecek, ormanlar yok olacak, hayvanların yaşamı tehlikeye girecek.
Suzy, doğal kaynak ne demek?
Hemen anlatıyorum. Su, ağaçlar, güneş, hava, bunlar doğadan aldığınız ve bir daha yerine kolayca koyamayacağınız şeyler. Dünyanızın geleceği için onlara çok iyi bakmalıyız.
Çok doğru Suzy. Enerji tasarrufu da çok önemli. Peki çocuklar, sizce okullarda nerelerde enerji tasarrufu yapabiliriz?
Hadi düşünelim. Işıklar, bilgisayarlar, musluklar. Başka nereler olabilir? Enerji dedektifi olmaya hazır mısınız?
Bugün harika şeyler öğrendik. Şimdi sırada görevimiz var.
Bir hafta boyunca enerji dedektifi oluyoruz. Geri dönüşün haritası çizip sınıfınızda paylaşın. Unutmayın, siz dünyayı değiştirebilirsiniz. Bir kutu, bir şişe doğada kalmasın. Suzy ile birlikte geri dönüşüm başlasın.
Çocuklar, biz çevreyi koruyan çocukları çok seviyoruz. Afiş tasarla, geri dönüşüm yap, enerji tasarrufu yap.
Hepiniz kendinizle gurur duyabilirsiniz arkadaşlar. Her biriniz geleceğin kahramanısınız. Doğa sizi alkışlıyor. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.